Hemen bir isim ver oradan. Bak My Doktor'u tuttum.
Bak My Doktor'u tuttun mu?
Tuttum.
Git abi, D B'si düştü. Malisi düştü. Bak, My Doktor şu an D B Malisi manasını da çektim. Çok güzel. İşlerine Torment'i açtım. Bak Kondi falan var. Kes abi onları. Bak Psikopat Murder. D B'li Malisi bak. Şahin D B Malisi düştü bak. Üstüne tekrar bir Torment açtım. Bak My Doktor var. Lobolu. D B'si düştü. Şahin cüceni aldım, durma. Bak içinde Jaquel var. Bak Malisi düştü. Buff'ını da çektim bak Jaquel. Asas.
Mageleri nerede bunların?
Bak Jaquel'in tekrar Malisi düştü. Malis D B'li. İçinde bir tane vursun ölsün de.
Mage ağaçların arasında.
Bak. Asistanın üstüne Torment'i açtım.
Doktora dikkat et.
Doktor ne tarafta ben göremiyorum şu an.
Sağda.
Heh, My Doktor'a gel abi. Bak D B'si düştü My Doktor'un. Malisi düştü My Doktor'un. Bak, içime Torment'i açtım. Asistleri temizleyin abi. Priest'in bir on K'sını aldı. Bak Jaquel var içinde asas. Malisi düştü. Bir on K daha çevirdim. Arkamda Lejyoner var. D B'si düştü. Lejyoner malisi düştü. Çok güzel.
İleride.
Kanka bunların mage nerede?
Sağda doktor var, gel.
Bak demek ki karşıda gel abi. Cüceni aldı.
Tekrar doktora.
Bak My Doktor D B'si düştü. My Doktor malisi düştü. Şahin bırakma bak önde gidiyor. Tekrar buff'ını sildim My Doktor'un.
Kanka yaladılar beni.
Şahin kalkma.
Bas dört.
Seni kaldırdım. Bir on K bastım. Bak içindeki asistleri temizle. Üstüme Torment'i açtım. Açamadım. Diğer Priest aç bak. İçindeki asistleri temizle. Bak T Y T'nin tekten malisini attım. Parti başkanı asas bak. D B malisi şu an. Gel bak bana desken top tutamıyorsan. Bir on K kaldırıyorum. Kaldırdım. Şahin durma. Cüceni aldım. Fondip D B'si düştü. Nike sen bak Asas malisi düştü. D B malisi.
Kanka şu Jacquel diki bullesene.
Bak Jaquel'in tormentini verdim. Jaquel'in buff'ını da sildim. Manasını çektim. Bak içine My Doktor var.
Resti kestim Kadir.
D B'si düştü. Malisi düştü. Kaldırdım.
Şahin beni tutsana. Bak lejyoner de var.
Doktor.
Hı, bak doktora gel abi. Doktorun D B'si düştü. Malisi düştü. Şahin bir
Kanka mageleri nerede bunların ya? Oğlum mage bırakmıyor ki, mageleri yukarıda.
bir on kaldı.
Boş ver mageyi ya. Göndersin mi?
Gel gel N P kasak Şahin gitme.
Bilmedim kanka, kaçıyordum. Ah.
Bak üstüne tormenti açtım bak Priest'in, gel abi bana doğru. Üstün tormentle.
My doktor.
My doktoru tuttum. D B'sini attım. Durma cüreni alacağım. Devam et abi ona.
Kör oldum.
Bir on K kaldırdım.
Doktor geliyor.
Ha, doktoru devam et abi. D B'si düştü. Doktor malisi düştü. Bakımını sildim. Devam et abi yukarıya doğru gel. Ye ye.
Prens'i kaldır, geri gel.
Priest press off yaptı. Seni